Herkese Arena Renovation'dan selamlar. Yeni bir oyunumuz. Çok az bir inceledim. Biraz ayarlarını yaptım. Şimdi başlıyoruz. Gördüğüm kadarıyla işte spor salonları, kapalı spor salonları, soyunma odaları falan temizliyoruz. Şimdi evet. Bakalım şimdi çöpleri toplayarak başlıyorum. Bir de buna ek olarak eşyaları kıracağız. Balyoz gibi bir şeyle. Bu ne? Çöp torbası dolmuş. Tamam. Şöyle. Güzel. Tamam. Buraları falan daha kırmamız lazım. Okey. Çöpleri hızlıdan toplayayım ben.
Nice.
Burada eve girince bir achievement diyeceğim de level ilerledi gibi oldu. Şu çöpler. Her yerden çöp çıkıyor ya. Ne yapmışlar? Kavga mı etmişler bu şeyde? Maçtan sonra ne olmuş böyle? Şimdi bir Allah çok oldu. Bir alet değiştirelim. Şunları bir vuralım, kıralım. Oynamış. Tamam. Tamam. Bu elle. Bunu böyle. Şöyle kapının çerçevesine kadar indirebiliyorum. Güzel. Bunu onarıyormuşuz. Okey. Onardık. Bunu da onarabiliyorum. Bunu da onardık. Hatta filesini de taktı. Güzel. Bunları böyle yok edebiliyorum. Moloz falan bıraksaydı bari arkasında yani. Biraz daha hoş olurdu sanki. Bakayım şuralarda var bir şeyler. Şu ne? Arka planda bana bir şeyler gösteriyor ama. İyi de. Burada mı? Burayı mı yapacağım? Burayı mı istiyorum? Tamam. Okey. Neyin ne olduğunu böyle tarayabiliyoruz. Nereye ne gerekiyor gibisinden. Bilgimiz olmuş olsun bununla ilgili de. Tekrar toplayalım bunları. Çok güzel. Ben bir şu deneyim değil mi? Kazanılan puanı arttırıyor. Daha hızlı ilerletir bizi. Oradan açayım. Oradan başlayayım işe. Çok bir etkisi olduğumu bilmiyorum ama. Çünkü sonuçta başlarındayız işin. Allah. Tutturamadım. Yine tutturamadım. Tuttu. Bu sefer tuttu.
Tutorial vari olan şu bölümü yapalım. Sonrasına bakarız. Bunları da toplayabiliyorum. Güzel. Şu kapı sağlam. Mesela ona dokundurmuyor. Güzel. Ne istiyor? Tazyikli yıkama. Basınçlı yıkama. Tamam. Onu da yapayım. Ama önce şu poşeti de bir doldurayım. Sonra ona geçeyim. Zaten o da doldu. Güzel. Şimdi şu basınçlı yıkayıcı. Evet. Şimdi bir yerlerde kalmış ama. Şu mu? Ha. Ha, bütün sayıyor. Okey. Ben bunu ayrı zannettim. Ayrı sandığım için şey yapmamıştım. Bir de bu var. Tamam. Şimdi mala. Okey. Sıvı atıyoruz. Güzel. Zemine lazım değil. Tavan istiyor. Tavana da atıyoruz. Okey. House Flipper'dan hallice bir oyun. Zaten sanırım ya yapımcısı ya dağıtımcısı aynı firma. O yüzden benzer unsurlar olması normal açıkçası bence de. Ama konsept olarak farklı mesela. O hoşuma gitti. Evet, odayı bitirdik. Şimdi fırça. Şu. Tamam. Bakalım, seçelim bir şeyler. Burası ne diye geçiyor? Soyunma odası. Sol altta yazıyor zaten. Soyunma odasıysa ona göre bir mavi nasıl mesela? Çok mavi. Yo. <laughs> Yani biraz maviymiş şimdi. Şey olmasın da. Biraz boğdu ya. Başka bir renk seçeceğim. Hatta şunu falan bile seçebilirim. Bence mantıklı oldu. Tavana bir şeyler yapılıyor mu? Şu güzele benziyor ya. Bakayım bir. Heh, süper. Asma tavan havası kattı. Değil mi? Asma tavan deniyordu bunlara. Okey. Bitiyor. Az kaldı. Son rötuşlar bitti. Şimdi ne? Kat değiştirme aracı. Şey mi? Zemin mi? Aynen. Bakalım bunda neler var. Bu renk uydu mu buraya? Pek olmadı. Biraz koyu bir renk yapalım diyeceğim de pek seçeneğimiz de Allah.
Ne oldu ya bir an? Satış cihazı hiç kullanmadık şu ana kadar. Fırça kullandık, mala kullandık. Zemin çekici, el. Tamam. Çöp tutma. Çöp şeyimizi, kapasitemizi mi arttırıyor acaba? Neyse ben şununla şimdilik çit düzeltici de kullanmadık. Balyoz acaba şey mi? Kırdığımız alet mi? Odur diye düşünerek yapıyorum. Bir dakika. Heh. Bunlar hoşuma gitmedi. Bu zemin hoşuma gitmedi. Şu nasıl? Daha iyi. Biraz koyu olsun. Çok kir göstermesin. Ya da daha mı çok kir gösterir acaba? Bitti. Şimdi nasıl oda nasıl döşenir? Tableti açıyorsun. Tamam. Oda tipini kullanarak. Oda tipi nerede? Ha, buymuş. Tamam. Soyunma odası. Aynen. Metal kilitli dolap. Evet. Şöyle döşeyelim arka tarafa. Kaç tane koyalım? 4. Boydan boya aldığı kadar yapayım onu. Ne oldu? %40 ilerleme ödülü. Tamam. Eyvallah. Olur. 3, 6 olmuşuz. 7. Şunda da 8 olması lazım. Tamam. Sonra şuralara biraz koyalım. Tamam. Biraz da şu duvara. Ama şuradan gelsin. Yani. Köşeden. Hiza alarak gelelim. Ne oldu? Chaomong Tron, hiç anlamadığım bir dilde bir şeyler var burada. Burada nasıl oynanır göstermiş. Bunu bana en başta göstermem lazımdı senin ya. Neyse. Ne oldu? Küçük tenis salonu. Tebrikler, yeni spor tesisini açtınız. Tablete geçebilir ve yeni işinize başlayabilirsiniz. Ayrıca burada kalarak o arenanın parlamasını sağlayarak daha fazla para ve deneyim kazanabilirsiniz. O size kalmış. Burayı bir bitirelim iyice ya. Değil mi? Yani soyunma odasını yaptık diye iş bitmiş olmasın. 6 tane şöyle koymuş olalım. Bir 6 tane de böyle koyalım. 6. Tamam. Şimdi Allah. Şunu açacaktım. Soyunma odası bankı. Aynen. Ama bunu şöyle çevirip bir tane böyle koyacağım. Bir tane şöyle. Bir tane de böyle koyalım. Yoktur bir dakika. Bunu çevirsen Şöyle koyalım. Bunu da ben bir çevireyim hatta. Şöyle yapayım. Yani hem şuna hem şuna olsun ama tabii çok hoş. Çok da hoş olmadı böyle ya. Neyse. Kapı. Heh, kapı. Bir tek bu mu var? Olur. Ben de buraya. Bir gizle. Kapımızı aç. Heh, bir tekli kapı lazım şimdi. Heh, o da buraya. Şunu da değiştirebiliyor muyum acaba? Bir dakika. Bu oda kaldı ki. Bu oda kalmışken bana bitti dedi ya. O da ilginç. Burayı bir sıvayalım bakalım. Aa, sıvayınca grafitiler gidiyor. Çok mantıklı. Bizi bir işten kurtarmış olur o zaman. Tamam. Şunu yaptık. Bir de şurası kaldı. Tamam. Komple sıvandı bu oda. Başka çok kesin... Ha, varmış. Kesinlikle kalmadı mı acaba diyecektim. Kalmış. Ay. Arada bir takılıyor ve hareketimi farklı bir şekilde yorumluyor. Aa, 975. Çok iyi para. Çok güzel işimize yarar. Tamam. Buraları da sıvayabilirim. Bütün grafitiler de gidiyor. Hakikaten. Oralarda bir şey yok. Tamam. Boya. Boya. Sıva isteyen bir yer yok. Tamam. Ha, bu taraf var. Okey. Bunda var mı? Yok. Bunu yıkayacağız. Aha. Heh. Ama heh. Süper. Tamam. Bitti, güzel. Şimdi boyaya geçeceğiz ama önce ben burayla başlayayım. Buraları ne renk yapsak? Sarı nasıl? Bir şu kapıyı da aç bakayım. Tamam, farklı en azından. Sarı olsun girişimiz. Tavan açıkçası bence böyle biraz şey katıyor. Ferahlık katıyor. Henüz çok fazla açtığımız bir şey de yok. Elimizdekilerin en iyisi diyecektim. 4. seviye olduk. Beceri puanımız 10. Tamam, güzel. Neyi şey yapabilirim? Pressure wash. Tamam. Power wash pardon. Zemin çekici ve mala. Bunları arttırayım. Şu an en çok onlar işimize yarıyor. Şimdi az sonra çünkü zeminle uğraşacağız. Tamam. Az sonra dediğimde şimdi oldu bu arada. Heh, yok, çekiç değil. Zemin. Zemini aynı yapsam koyu olur sanki mi? Ama bu daha mı koyu? O daha koyuymuş ve daha güzel.
Garip bir şekilde çok hoşuma gitti ya. Yani oldu mu bilemiyorum ama kapılarla falan da uyacak şimdi buradaki. Açıkçası çok hoşuma gitti bu şekilde olması ya. Burada onu kullanmam muhtemelen ama... Aa, burada bir şey yapamıyor muyuz zemine? Burada zemine dokunamıyorum galiba. Tamam olsun. Sıkıntı değil. Bir fırçamıza bakalım. Burayı düz renge boyayayım olmadı. Bakayım neler var ama. Nasıl bir şeymiş? Panel gibi. Ama panel mi deniyordu buna? Neyse bununla güzel oldu ama bilemedim. Bir koyu oldu açıkçası ya. Yeşil nasıl? Çok mu yeşil? Peki bir duvarı yeşil yapsam böyle. Burayı burada farklı bir şey var. Okey. Koyu gri nasıl? Yani çok koyu olmadı açıkçası. Mavi nasıl? Çok mu mavi böyle de? Şimdi bakalım. Tamam. Mavi mavi çok mavi. Burası da aynı şekilde. Aa, dışta boyanıyor. Şu pencerenin şurası da renk değiştiriyor. Çok iyiymiş ya. Bir dakika. Şurayı da yapmam gerekmeyecek mi? Işığın olduğu yere uzanamıyorum ki oraya. Nasıl yapacağız onu bilemedim. Peki maviye yeşil oldu gibi aslında ya. Mavi yeşil bilemedim ama nereyi boyadım kim bilir. Bitirelim bakalım. Hoşuma gitmedi değil açıkçası. Yani güzel oldu bence. Sportif mi sportif? Hani şu şeyin masa tenisinin renginde, masanın renginde. Şurayı boyayamamak bir şey yapmadı değil ama. Burası için alet malet bir şeyimiz var mı? Alet. Heh. Ben bu iskeleyi satın alayım. İyi güzel ama bir şeyler satın alabiliyorum ben. Emlak falan. Tamam. Spor tesisi %79. Küçük tenis salonu var sonra. Tamam. Profilimiz burada. Yardım kılavuzdan bize bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Şu sandalyeyi ver bakayım mesela. Dur. Heh. Dostça bir hatırlatma. Şu anda bulunduğunuz odadaki küçük düşük kullanılabilirliği nedeniyle her mağaza nesnesi oda döşeme seviyesi üzerinde optimum etkiye sahip değildir. Tamam. Yani odaya göre eşya al diyor da ben bunu şöyle yapıp Fırçamı kullanmak istediğim için de ama yetişmiyor galiba. Ben bu arkadaşı alayım buradan. Şuraya koyabilirim. Çok bir etkisi olmayacak büyük ihtimalle ama burada dursun. Buraya daha yapabileceğim bir şey var mı diyorum da sol altta yine temizlik, yenileme ve döşemede döşeme kısmını %9'a getirdik. Yani %100'ün üstüne çıkardık. %109'a getirdik. Aa, burası kalmış. O yüzden açıkçası oraya daha fazla uğraşmayı düşünmüyorum. Hani buraya yapabileceğimiz bir şeyler var. Yenileme falan. İşte şurası %97'de kaldı büyük ihtimalle. Ben en güzeli bir iskelemi alayım. Şöyle yapalım. O kaç katlı oldu bu? Ya cidden mi ya? Gerçekten burası mı? Oraya o kadar odaklanmışım ki şu tepeye. Şurası olduğunu görmemişim. Tarayıcıyı kullanmak lazım gerçekten. Bunu ne yapacağız şimdi? Satabiliyor muyum? 160. İyi sat bari. O zaman şunu da satabilirim. Güzel. Okey. Elimizde bulunsun bu alet. Bunu da çözmüş olalım. Döşeme. Neresi burası? Spor alanı. Tamam. Hepsi diyelim. Oda tipinde spor alanı yaptık mı? Ne koyabiliriz? Otomat koyabiliriz. Çetele koyabiliriz. Aa. Bunu ama böyle koyayım. Bir tane bu tarafa. Bir tane de şu kapının üstüne. Çünkü iki masamız var ya. Onlara ithafen. Tamam. Başka. Mantar pano olur. Şöyle kimle kimin eşleştiğini falan gösterilir. Yani masa tenisiyle bunun pek alakası yok ama ben gene şunlardan da koymuş olayım. Şöyle rastgele koyuyorum. Buna gerek yok. Bunlara gerek yok. Bu bayağı spor salonu şeyleri oldu. Basket topuna gerek yok. Masa tenisi raketi. İşte bu lazım mesela. Ben de şöyle koyalım. Hatta bir tane ikisinde de fazladan olsun. Topu var mı? Masa tenisi topu. O da var. Ve turuncu. Çok güzel. 4 tane sana bıraktım. 3, 4, 5, 6, 7 tane de sana bıraktım.
Başka başka başka. Masa tenisi ucuzmuş aslında. 100 dolarmış. Ama zaten iki tane masamız var. Bir tane daha almaya gerek yok bence. Döşeme durumumuz %102 olmuş. Okey. Burayı da güzel doldurduk. O zaman geriye bir tek burası kaldı. Bir yeri eksik kalmış. O da burası yine yanlış fırça. Yanlış boya. Daha doğrusu. Şu değil. Şu. Tamam. Yenileme %100 oldu. Şimdi burası ne? Hizmet odasıymış. Buradan da ona göre bakalım. Raflar var. Tamam. Santral. Bir tane bundan koyalım mesela. Onu bir koyduk. Rafları da şöyle iki tane koyabiliyor muyum? Üstüne dolmuyor. O zaman böyle yapalım. Ay. Bunu da şöyle yapalım. Şu dibe de mesela koyabiliyor muyum acaba? Az önce görmüştüm. Kutu koyalım o zaman. Yani bundan. %100 yaptık galiba. Aynen. Bir de şunu şöyle. Şuraya da bir iki tane koyduk mu? Tamam. Okey, %101 oldu. Burası bütün odalar sanırım %100 döşendi. En az. Aynen. %101 ilerlemeyle de burayı bitirmiş olduk. Yani ay yanlış alet. Bir dakika. Buraya da bir koltuk falan gibisinden bir şeyler koysa mıydık diyorum da. Heh. İki tane şundan koyayım şöyle. Hani işte idmanı biten idmanda olanların bitmesini beklerken hani otursun diye insanlar bu şekilde bir tane şeyimiz olsun. Yani tutorial bölümümüz olduğunu düşündüğüm ilk bölümü bitirdik. Sonrakileri de yaparız. Tatlı bir oyun, hoşuma gitti. Ne kadar kısa sürede yaptık bunu. Sonrakiler ne kadar sürer bilemiyorum ama bu güzel oldu, hoşuma gitti. Yine oynarız, bakarız bence başka bölümlerine de.